Evet, herkese merhaba. Değerli dostlar, GÖRDESLİ KUŞÇU BAŞKAN adlı YouTube kanalımızın değerli takipçileri ve sevgili izleyicilerimiz. Bugün gene 15 Aralık 2023 ve biz mantar topluyoruz arkadaşlar. Kanlıca mantarı ve bunun yanında da beyaz koç mantarları denk gelirse de bugün alacağız arkadaşlar. Şöyle gösterelim size. Buradan başlıyoruz bismillah'la. Bakın. Şu çalının altında şurada güzel iki tane mantar bulduk. Bakın arkadaşlar şöyle temizleyelim bunları. Bak. Üç tane hatta. Şu bir. Bakın. Şu iki. Bakın arkadaşlar şu 3. Çok güzel yerde çıkmış. Çok da güzel yere saklanmış, gizlenmiş arkadaşlar. Burada bu mantarları görmüşken biz de alalım dedik. Bakın taptaze, tazecik, şöyle gösterelim. Güzel bir mantar. Gene bunun yanında bu mantarımızı koyduk. Aynı şekilde bakın. Şöyle kestik. Taze, güzel. Ve aynı şekilde bunu da arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle. Burada 3 tane mantar bularak kanlıca mantar avımıza başlamış olduk. Bereketli bir av olur inşallah arkadaşlar. Gene burada bir tane daha bulduk. Şöyle. Hatta nerede? Burada iki tane bulduk. Bakın arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Şu bir. Şu da iki. Kanlıca mantarımız bereketli bir şekilde devam ediyor arkadaşlar bu av. Kovamızı en yakın zamanda inşallah dolduracağız arkadaşlar mantarlarımızla. Şöyle koyalım onları da kovamıza. Kovamıza da mantarlarımız birikiyor. Evet değerli dostlar, bakın şöyle gelelim. Bakın şuraya baktığımızda güzel bir koç mantarını bulduk. Şöyle gösterelim koç mantarımızı. Bakın hiçbir şekilde kurt yok. Tabi arkadaşlar devam ediyoruz. Bakın burada olduğuna inanıyoruz. Bakın şuraya bakarsak, şuraya. Bakın şurada bir kabarıklık var. Bir de şurada var bakın arkadaşlar. Muhtemelen buraya kaldırdığımızda da evet bakın gördüğünüz gibi şöyle gösterelim yakından geldiğimizde bir tane de burada. Evet. Şöyle gördük değil mi bunları da? Bunları da alıyoruz şimdi. Bugünkü avımız bereketli. Kovamızı gösterelim. Evet, mantarlarımız güzel bir şekilde kovamızı dolduruyor değil mi? Evet arkadaşlar. Şunu da gösterelim ve mantarlarımızı aramaya devam edelim. Balık gördük. Şöyle aldığımızda evet bakın burada da bir tane mantarımız var. Güzel bir kanlıca mantarı. Şuraya bakalım. Burada yok.
Evet dostlar. Gelin şöyle size gösterelim kanlıcalarımızı. Bir tane burada var. Bir tane de şu yosunun altında var. Onu da gösterelim. Muhtemelen şöyle aldığımızda evet. Bakın arkadaşlar. Kanlıca mantarı bereketi devam ediyor arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Şimdi de bunu kesiyoruz. Evet, bugün yeğenimle beraber güzel bir mantar avı yapıyoruz değil mi Anıl?
Evet.
Değerli dostlar, bakın gördüğünüz gibi saklanmış güzel bir tane küçücük kanlıcamız var arkadaşlar. Şöyle mantarımızı aldık. Güzel bir mantar avımız başlamış oldu. Evet. Toplamaya devam arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz ama şunu kaldırdığımızda ne geliyor? Yeni çıkmakta olan güzel bir kanlıca mantarımız da burada var. Evet. Şurada da bir kabarıklık var arkadaşlar. Bunu da bir kaldırıp bakalım burada ne var? Evet ama buradaki farklı zehirli bir mantar. Buradaki mantarımızı alıyoruz ve yolumuza devam ediyoruz. Arkadaşlar bir tane de burada. Bakın gördüğünüz gibi şöyle. Evet, burada saklanmış, gizlenmiş ama bizden gizlenemedi. Dediğimiz gibi şöyle temizleyelim kökünü. Ve güzel orijinal bir kırmızı mantarımız, melkimiz afiyetle yemek üzere kovamıza konuyor. Sevgili dostlarımız, değerli kanlıca mantarı avcılarımız, şöyle size gösterelim. Burada güzel bir kanlıca mantarı gördüğünüz gibi arkadaşlar çalıda çıkmış iki tane yan yana, ne güzel taze yeni yeni çıkan mantarlarımızdan sıfır kurt. Bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar. Evet, mantar aramaya devam ediyoruz. İnşallah bol bol bulacağız şimdi. Dostlar bakın burada da bir tane şöyle aldığımızda beyaz koç mantarımız var. Onu da şöyle bir keserek temiz bir mantarımızı almış olalım. Evet. Evet, Anıl Bey mantarları buldu değil mi oğlum?
Evet.
Nasıl bulduk mantarı? Bak dur şöyle açıyoruz.
Beyaz mantar.
Beyaz mantar mı bulduk?
Beyaz.
Şöyle alacağız bunu değil mi? Kes bakalım şunun kökünden. Bir de şunu.
Şurası mı?
Bir de şunu alalım.
Şurası mı keselim?
Evet, orasını kes. Aferin. Bir de bunun burasını kes. Evet, Anıl Bey mantar topluyor. Bak bakalım Anıl Bey. Anıl abi. Oo, mantarları bulduk. Evet. Şöyle kaldırıyoruz. Bakın arkadaşlar. Koç mantarları da yeni yeni çıkıyor daha arkadaşlar. Bunlar da çok lezzetli olur.
Seviyoruz biz de bu mantarları. Bunları da diğer kanlıcalar gibi toplamaya devam ediyoruz. Alalım bunu da kovamıza atalım. Bakalım şurada da bir tane yerde biraz şöyle biraz sanki şurası kabarmış gibi arkadaşlar. Videomuzu kapatmadan evet işte gördüğünüz gibi burada bir tane var. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Evet şöyle alalım onu da. Bugün hem kanlıca hem de koç mantarı olsun videomuz. Evet. Hadi rastgele. Evet arkadaşlar bakın görmüş olduğunuz gibi koç mantarı bereketi var burada. Şu alanda güzel bir koç mantarı bulduk. Bu mantarlar da çok lezzetli arkadaşlar. Kanlıca mantarı gibi. Çok lezzetli bir mantar bunlar da. Bunları da bırakmıyoruz arkadaşlar. Kesinlikle bu mantarları da alın derim. Yemesi çok güzel oluyor. Evet. Bakın burada da şöyle bir kabarıklık var. Ama üzeri örtülü. Bunu kaldırdığımızda da bakın burada da güzel bir koç mantarı ile mantar avımıza devam ediyoruz arkadaşlar. Kapat. Evet arkadaşlar. Güzel mantarlarımız var burada. Şöyle bir tanesini temizledik. Bir tane de burada var bakın arkadaşlar şöyle. Evet. Bunları alıyoruz. Çıkarıyoruz. Şöyle. Evet. Temizleyelim. Şu bir olsun arkadaşlar. Bu da ikinci güzel kanlıcamız olsun. Toplamaya devam. Evet dostlar. Harika bir mantar. Harika güzel. Bakın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Çok güzel yerde gizlenmiş. Hiç kurtlu mantar yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu sene bulduğumuz mantarların tamamı da çok taze, çok temiz. Kurtsuz güzel mantar olmaya başladı. Kovalarımız da yavaş yavaş dolmaya başlıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Mantarın güzelliği burada. Ben buradayım diyor. Güzel mantar burada diyor, kendini belli ediyor arkadaşlar. Şöyle kökleyelim onu. Evet. Keselim. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Mantar şahane. Evet, bulmaya devam. Gizlensen de saklansan da burada bizden kaçamazsın. Şu aman kırıldı. Önemli değil arkadaşlar kırılması. Şöyle almış olduk bunu da. Buradaki mantarlarımız da güzel bir şekilde toplanıyor.
Mantarcılar, mantar avcıları görüyorsunuz inşallah. Şöyle temizleyerek bu çıkmış eşsiz güzel kanlıcayı da şöyle alıyoruz arkadaşlar. Ormanda mantar var ama çok bol değil arkadaşlar. Seyrek araya araya buluyoruz biz de. Evet arkadaşlar, bakın. Buradaki yığıntıyı görüyorsunuz. Altından gelen mantarları da görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Şöyle hepsini alalım. Birer birer şöyle koyalım arkadaşlar. Şuraya gelelim şimdi. Bakın şurada da var bir. Şöyle bir kabarmış bir alan. Bakın şöyle onları da alalım. Mantarı kırdık hatta burada. Bakın şöyle hiç acele etmeden. Burada da koç mantarlarının güzellere, kalitelere, lezzetli lezzetli akşam üzeri yemek üzere arkadaşlar. Bulduk bunları da. Bakın şöyle gösterelim. Bakın yeni yeni çıkan bir sürü var şurada. Taneleri de gösterelim şöyle Anıl. Şunları. Bunların üzerlerini bakın var bir sürü. Üzerlerini kapatıyoruz. Bunlar haftaya kadar yeniden çıksın ve bunları da yavaş yavaş hemen keselim artık. Ve kovamıza koyalım. Şöyle birer birer arkadaşlar gördüğünüz gibi bayağı bir burada mantar çokmuş. Biraz şöyle hafifçe alalım. Evet. Gördüğünüz gibi. Bunların hepsi lezzetli ve taze çıkan, yeni çıkan mantarlar. Bol bereketli. Bu sene yağmurlar çok geç yağdı ama güzel oldu. Mantarlar da artık bol bol çıkmaya başladı diyebiliriz.